Abi kadın donu deyince ben sana bir şey söyleyeceğim.
Yollamayalım Çekiliş yapalım.
Şimdi benim ticari garip garip fikirlerim vardır biliyorsun, tamam mı? Bu ticari fikirlerimden biri de kullanılmış kadın donu satmaktır.
Onun piyasası acayip ya.
Dur şimdi. Ben zamanında bunu dedim. Bunu dedim ama bu fikri ürettiğimde 2006 yılı falan. 2006 yılında iki tane hatun var. Bunlara dedim ki ben dedim size don alsam dedim.
Giyin bunu, eskitin.
Dedim ay yok.
Osurun.
Güzel dedim stringler, tangalar alacağım size dedim. Hep tanga string falan giyiyorlar belli yani. Bir kabak gibi don yok. Güzel doğru çamaşır giyiyorlar. Genelde onları giyiyorlar.
Sen izliyorsun tabii.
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 Abi yani götü güzel kızın yüzünü merak etmek diye bir şey var yani. Başlık var abicim anasını satayım. Neyse. Şimdi bunlara dedim ki yani siz dedim iç çamaşırı ben size alacağım. Giyeceksiniz. Bir hafta 3 gün kaç gün giyiyorsan giy, 3 gün giyeceksiniz. Ondan sonra çıkarıp yıkamadan bana vereceksiniz.
İnanmamışlardır.
Yok satacağım dedim. Biliyorlar huylarımı. Ya oğlum sen sapık mısın, kim alacak? Ya dedim bak Japonya'da bunun şeyi bile varmış dedim yani. Otomatı bile varmış, kullanılmış don otomatı.
Ayda.
Iy, iğrenç.
Falan filan. Ben bunu böyle dedim, şunu dedim.
Onun içi nasıl kokuyordur ha?
Bakteri yuvası.
Böyle dedim, yok dediler, kabul etmediler. Ya
Aa.
abi ondan sonra 2010 muydu 2011 miydi ne, gitti gidiyor da biri öyle Bilkentli'den kullanılmış tanga diye bir başlık açtı. Bir viral oldu ve o zamanın parasıyla açık arttırma 6 bin lira 8 bin lira falan çıktı yani.
Allah Allah.
Yani o
Euro o zaman 1,5.
Twitter'da şimdi Twitter'da meşhur olmuş. Satıyor hepsi.
şimdi ne yapacağız yani, millete şey mi yapacağız?
Evet. Buradan çekiliş yapıyoruz. Kullanılmış don yolluyoruz ama erkek donu.
Ya <laughs> evet, cırcırın donu bu, cırcır için.
Nasıl? <laughs> Cırcırın donunu yollayacağım.
Cırcırın kullandığı kadın donu olsa?
Cırcır için. <laughs> Aloha diyoruz.